Şimdi bu devamlı buradan atılıyor. Küçük bir deliği var.
Buradan düşürür.
Çeviriyorsunuz. Yorulmuyor mu kollar?
Yorulur yorulmaz olur mu?
İdare edeceksin.
İdare.
İdare edeceksiniz. Başka neler yapıyorsunuz böyle farklı bu köyde?
Farklı her şeyi yaparız.
Ulupınar'ın kadınları çalışkan anladığımız kadarıyla. Öyle mi?
Çalışkan.
Hı hı dedi.
Halı dokuyor şu. Şunu dokuruk ondan bak.
Oturduğumuz halıları siz mi dokudunuz?
Evet. Biz de okuduk ya.
Helal olsun vallahi. Tebrik ediyorum sizi.
İnek sağıyor, koyun sağıyor, keçileri sağıyor hatın kızı.
Peki. Bir iş daha geldik efendim. Bir iş daha geldik. Akşama kadar sürer mi bu böyle? Ne kadar sürüyor?
2 saat falan.
2 saat filan sürer.
Ne kadar peki çıkıyor buradan size malzeme?
Malzeme bize 20 kilo.
20 kiloyu bu taştan öğütüyor musunuz?
Evet. Öğütüyor.
Helal olsun. Yani kollara sağlık diyoruz.
Daha
Evet.
Allah kollarınıza zeval vermesin.
büyütürüz daha. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yaparsınız?
Daha da fazla yaparız, büyütürüz.
Oturuyorsunuz, taşın başına geçiyorsunuz.
Evet.
Sultan teyze kirmen eğiriyor efendim. Halı için iplik çıkartıyorsun değil mi?
Tabii, tabii.
Peki bu koyunlardan, keçilerden aldığın yünü,
Koyunlardan. Koyunlarım var benim.
koyunlardan aldığın yünü iplik yapıyorsun.
İplik yapıyorum.
Bir göstersene bize Sultan teyze nasıl oluyor? Bak çap eğiriyor diyorlar.
Çap değil.
Çap değil.
Çap değil, onu yalan söylüyor.
Çap değil. Güzel yapıyor Sultan teyzem.
Güzel yapıyorum.
Sunayı da
Böyle bükecek, halıya kesecek kızlara.
Mikrofonum yün oldu.
He.
O zaman bana bir halı dokuyacağım.
He.
<laughs> Hemen de kabul ediyor.
Canın sağ olsun.
<laughs> Ay Allah razı olsun.
Canın sağ olsun hatun kızım.
Sağ ol Sultan teyzem.
Sen yeter ki iste.
Allah razı olsun senden. Tamam artık yapmasan da olur bu saatten sonra. Böyle döndere döndere bunu inceltiyor musun?
He. He. Bitti kalan.
Bu doluyor mu şura? Döne döne şura doluyor.
Dolacak. Orada dolacak.
ben yoluna terk eyledim sılayı. Armağan gönderdim telli turnayı. İner gider bir göz.
Öncelikle size hoş geldin diyorum.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Ondan sonra teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olasın.
Hak'ın kandilinde gizli sır idim, annemin beline indirdi beni. Ak mürekkep idim, kızıl kan oldum, türlü renklere dönderdi beni. Ben de bildim bu dünyaya geldiğim, tuzlanıp da çapıtlara belendim. Bir zamanda beşiklerde sallandım, annem sütüyle kandırdı beni.
5 yaşında aklım geldi başıma, 10 yaşımda gider oldum işime, varıp da deyince 15 yaşıma bir kara sevdaya saldırdı beni. 15 yaşadım 20'ye yol oldu, 30'unda çevre yanım gül oldu, 40 yaşında hayrım şerim belli oldu, hayrımı şerimi bildirdi bana. 50'sinde yaşım yarısın geçti, 60'ında yönüm yokuşa düştü, 70'inde hazır bildiğim şaştı, mertebe mertebe indirdi beni. 80'inde beratçığım yazıldı, 90'ında kan damarım üzüldü, 100 yaşında kabirciğim kazıldı, şol kara toprağa gönderdi beni. Karacaoğlan der ki yaktın yandırdın, ecel şerbetini verdin kandırdın, en sonunda Azrail'i gönderdin, hiç de doğmamışa döndürdü beni. Bir de Karacaoğlan böyle küçük bir çocuğumuş, birkaç tane kızın arasına girmiş. Ulan şu kara çocuk neysin sen filan demişler, yani onu küçümsemişler. O zaman Karacaoğlan şimdi şu şiirleri söylüyor. Bana kara diyen dilber gözlerin kara değil mi? Yüzünü sevdiren gelin gözlerin kara değil mi? Beni kara diye yerme, Mevlam yaratmış hor görme, ela göze siyah sürme, çekerler kara değil mi? Pınara inen kukunun, kanadı beyaz çoğunun, çöldeki Arap beyinin çadırı kara değil mi?
Bugün Kara Çadır'ın altında gerçekten çok şirin insanlarla tanıştık. Mustafa amca da bunlardan bir tanesi. Mustafa amca, böyle her zaman söyler misin beyitler?
Her zaman söylerim.
Mustafa amca, sen gönüllü olarak katırlarla Hacer Ormanlarına gidiyor musun?
Tabii canım, ben tur yaparım Aladağlar'da.
Tur yapıyormuşsun Aladağlar'da.
Sen Murat Dedeman'la, Hasan Hüsnü Arıkan'la, Nurettin Kaldırımcı'yla hepsine ben tur yaptım onların.
Tur yapıp oralarda yardımcı oluyormuşsun gezmek isteyenlere.
Tabii tabii. Ekip başı olarak. Şimdi turla giden arkadaşların yükünü taşıyorum ben katırlarını. Yükle diyoruz. Ekip başı olarak ben onların onların sorumluluğunu taşıyorum onların ben.
Ha, sen onların yüklerini götürüp ekip başlığı yapıyorsun, başlığı yapıyorsun. Onlara yol göstericilik yapıyorsun.
Evet. Evet.
Sultan Bibi de yanımda.
He.
Bitmedi mi daha o?
Bitti bu kadar.
Bitti mi?
Bitti.
Şu yün ne olacak?
Eren hep bitiren.
Dursun mu kız?
Dursun dursun.
Yapmayacaksın mı?
Yapacağım.
Yapacaksın.
Yapacağım. Kollarım dayandı.
Ha?
Ecik yoğurna alacağını.
Yoruldun mu?
Yoruldu.
İner gider bir gözleri sürmeli. Armağan gönderdim telli turnayı, İner gider bir gözleri sürmeli.
Ali dayı nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Biz iyi, siz de iyisiniz inşallah.
Biz de iyi. Koyunu saldım düze. Selam verdim hepinize. Hoş geldiniz köyümüze.
<laughs> Hoş bulduk Ali dayı.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun hepinize.
Torus dağların eteği, lale sümbül gül biteği, kardeş kardeşin dert ortağı. Hoş geldiniz köyümüze.
Ne kadar güzel.
Güzel tabii.
Sen mi yazdın bunları?
Ben yazdım tabii.
Helal olsun Ali dayıma.
Allah Allah olsun sizde de.
<laughs> Maşallah pek seviyor efendim Ulupınarlılar böyle güzel beyitleri, türküleri, öyle değil mi?
Tabii.
Ne iş yaptın gençliğinde Ali dayı?
Gençliğimde bu kayalarda işte öyle yaşadık işte.
Çiftçilikle mi uğraştın?
Bu kayalar bizleri eritti böyle.
Evet, tam kayanın dibine kurmuşsunuz köyü.
Tam kayanın dibine kurduk. Baba yatağı bura işte.
Baba yatağı mı diyor?
He. Bizim bu köyümüz var ya, hazır işi yok. El emeği, tırnak. Tamam mı?
Evet, doğru.
Bu kadınlar, bu bacılarım benim var ya. Bu yavruları ne için yetiştiriyor askere? Vatana hizmet etsin diye yetiştiriyor. Ha.
Öyle.
Şu halıları bunlar dokurlardı. Kirmen eğrirlerdi. Burada çıkırıyorlar eğrirlerdi. Annelerimiz ha, tamam mı?
Doğru. Hala da yapıyorlar.
Halede yapıyorlar.
Evet.
Bu
Hala ellerinde dövme yapıyorlar.
köy böyle durduğuna bakma, bu köy vatandaşa burası bir İpek yolu Kayseri'ye.
Kendi yağıyla kavruluyor yani.
Kendi yağıyla kavrulan bir köy bana. Gerçek böyle.
Hanımlar, var mı sizin söyleyeceğiniz bir şey bana, yoksa gidiyorum.
Yok canım, sağ ol.
Allah'a emanet olun hepiniz.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Defa geldiniz.
Öter gider bir gözleri sürmeli. Ateş attım samana da bak dumana dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım gımıldanıver.
Yahyalı'da Seyiteli mahallesindeyiz ve bilindik bir manzarayla karşı karşıyayız. Yufka ekmeği yapılıyor efendim. Nasılsın Cennet teyze?
Vallahi yanıyor ateşte.
Yanıyorum. Bir taraftan talaş gönderiyorum, bir taraftan yanıyor.
He.
Hep sen mi pişireceksin akşama kadar bu ekmeği?
Öyle.
Arada bir değişim olmayacak mı içeridekilerle?
Oluyor, değişeceğim.
Dedikodu yapıyorlar içeride.
Benim dedikodumu yaparlar onlar.
Senin dedikodunu mu yaparlar? Ne?
He, kötü.